Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, kuzenimle beraber e, Brawl Stars videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, o zaman videomuza geçelim. Evet Aras. Şimdi ben arkadaşlar hangi karakteri seçsem, şöyle güzel bir karakter seçeyim. Arkadaşlar robot işgali oynayacağız. Robot işgalinde çılgın beş olmaya, şey, çılgın altı olmaya çalışacağım. Çılgın altı olmam lazım çünkü. Neyse arkadaşlar, şöyle başladık. Kuzenimin sesi gelmiyor arkadaşlar maalesef. Yani ee, şöyle arkadaşlar. Normal kuzenim sesi gelmeyebilir, yani geliyor da olabilir. Bilmiyorum, şu an onunla artık konuşuyoruz. Ya da yani arkadaşlar doğrusu ol, olmak gerekirse. Aslında ben videoyu çektim arkadaşlar, çektim. Sesli çektim sanıyorum, hem de kuzenimin de sesi geliyor. Ama arkadaşlar yanlışlıkla şey yapmışım ben. Gittim. Eee... Yanlışlıkla sessiz çekmişim video. O yüzden bunu sonradan kaydediyorum CapCut'tan. Neyse o zaman devam edelim. Şöyle arkadaşlar şu robotu da öldürelim. Çok iyi olacak. O yüzden kuzenimin sesi yok dediğim gibi. Kuzenim de Aras Pro. Zaten orada gördüğünüz gibi. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Şu robotu da al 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 al. Vallahi çok iyi vallahi. Şöyle kır kır kır. Oh, ölüyordum az kalsın. Şöyle şu robotu da öldürelim. Anan öleceğim. Öleceğim. Aa, robot da geliyor. Ben, ben gidiyorum. Şöyle robotu da öldürmeye gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar en son attığım ee, şey neydi lan? En okyanusun ortasında sandalye mahsur kaldım videosuna. Eğer on like gelirse arkadaşlar ee, on like gelirse şey gelecekti lan. Ha, adada yüz gün videosu gelecek arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Tamam, şuradan devam edelim.
Bir sıkıntı oldu sandım da o yüzden devam ettim arkadaşlar. Şöyle Uuu! Arkadaşlar. Neyse. Öldük. Abi ölecek. Kasa gidiyor. Kasa gidiyor. Ya abi kasa gitti ya. Arkadaşlar ben bu videoda ee, neyse şey çılgın altı olmadan bu videoyu bitirmeyeceğim. Çılgın altı olduğum an bu video biter kanka. Abi şunu koyup durma ya. Alma takımı. Şu malı. Ee, hangi karakteri seçsem? Bence bu haritada yani ne oynasam ben de bilmiyorum ki. Bence şey oynayayım. Ee, Edgar'la mı oynasam? Bence Frank'le devam edeyim. Evet. Çok iyi. Hazırı da verdik. Oo, güzel bir takım oldu bence.
Hı hı. Evet arkadaşlar, şimdi böyle şu şeyleri de öldürüyoruz hızlıca. Tık tık tık, robotları da öldürdük. Tık tık. Allah, şunu robotları da öldürdük en azından. Şöyle. Bu savaş kazanacağımızdan hoca o kadar eminim ki. Şöyle tık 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 öldürelim. Oy, burada bayağı var. Ben neyse bunları öldüreyim. Şöyle bam, ultiyi de bastık. Tamam. O robot da geliyor vallahi. Şöyle hızlıca. Hemen öldür öldür öldür. Uy, çok iyi ultiyi bastık. Ah, nasıl öldüm lan ben? Ben nasıl öldüm lan? Neyse, devam edelim. Şöyle al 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 al. Ya abi ya, yine kaybedeceğiz. Hayır hayır, Aras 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 gel. Arkadaşlar kaybedeceğiz. Ah yeriz. altı beş dört kaybedeceğiz. Net kaybedeceğiz. Şöyle hemen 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 öldürelim. Ve yenildik. Zaten düşündüğüm gibi yenileceğimizden o kadar eminim ki. Şuradan arkadaşlar yıldız güçlerine ya da aksesuarlarını falan da bakalım. Şimdi e oğlum ben de Edgar olacağım ya. Çık. Çık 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 çık. Evet. Arkadaşlar bence güzel bir video olacak. Arkadaşlar ben çok konuşmak istemiyorum. O yüzden ee, videonun sonunda e, görüşmek üzere bay bay diyen yere kadar sessiz olacak videomuz. Maalesef bu kadar.
Evet şimdi. Ee, burada ses devam ediyor. Şimdi bizim takımda ne var? Jesse var. Aras var kuzenim. Jojo'da. Şimdi bu ışıklıyla şansımı denemek istedim. O yüzden girdim. Güzelce oynayalım. Alın. Alın oğlum. Şöyle. Tırr. Hemen. Evet arkadaşlar, bence bu ışıklılığı da iyi oynayalım. Buraları hızlandırdım arkadaşlar bilerekten. Konuşmam yavaş ama. Şu robotu da çok güzel bir şekilde öldürdük. Allah şunu. Boss geliyor. Abi kaybedeceğiz, kaybedeceğiz. Öf. Kaybedeceğiz valla. Uy, Jason Robotu ne yapıyor? Arkadaşlar son kez hatırlayın, ben çılgın altıya geçmeden bu videoyu bitirmem arkadaşlar. Abi Jesse ne yapıyor? Oy Jesse çıldırdı Jesse. Jesse çıldırdı oğlum. Herkes öldürüyor Jesse. Oy. Abi lütfen kaybet. Oo, çılgın ortaya geçtim. Ben buna tebrikler de basarım. Arkadaşlık isteği de gönderdim valla. O kuzenim de bastı zaten. Abi bu ne böyle? Oho. Çok iyi lan. Neyse bundan sonra sesimiz daha da gidecek.
O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.